Herkese merhaba. Değerli takipçilerim, bugün işlere başlamadan önce yarın Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüz birinci yılını kutlayacağız. Bu vesileyle hepimizin Cumhuriyet Bayramı bütün yurda, bütün insanlığa, Türk insanlığına, bütün Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum. Evet, nerede kalmıştık? Ee, önce teknemizi oluşturduk. Güzelce temiz bir zımpara attık. Astar boya yaptık. Astar boyadan sonra yine hatalı olan yerleri elden geçirdik. Kimi yerleri zımparaladık, kimi yerleri yeniden macunladık, yeniden zımparaladık ve artık güvertenin kapanmasına kadar sıra gelmişti. Ama ondan önce şu kıç tarafta bir şey vardı. E, kıç tarafta e, dümen palasının bağlanacağı bir çıkıntı var. Yani bu e, omurganın devamı şeklinde düşünün. E, bunu ben daha önce e, yapmamıştım. E, omurgayı bütün olarak keserken de kesmemiştim. Çünkü çok ince bir yapı olduğu için e, çalışırken, işte burada macun yaparken falan, zımpara yaparken e, illaki kıracaktık. E, o yüzden sonraya bırakmıştım ve e, artık e, macun ve zımparama, zımparalama safhası geçtiği için e, sert bir ağaç olan kara ağaçtan kestiğim bir parçayı buraya omurganın devamıymış gibi yapıştırdım. Etrafındaki e, yapışma izlerini macunlayıp zımparaladım, temizledim ve boyaya hazır hale getirdim. Ayrıca daha önce de e, söylemem gerekirdi belki ama e, omurgaya gemiyi kalastaraya oturtturabilmek için e, iki tane delik açtım sabitleyebilmek için. E, o delikleri de nasıl ayarladığımı söyleyeyim. Geminin tam orta noktasını buluyorum. Ondan sonra e, sanki göze daha hoş gelecek şekilde e, on santimde hatırladığım kadarıyla bir daha bir bakalım. Evet, on santim arayla iki tane delik açmış oldum. Tabii merkez noktadan beş santim sağa doğru, beş santim sola doğru işaretleyip deliğimi deldim. Bu deliğin kalınlığı e, kullandığınız omurganın, e, omurgaya kullandığınız kontraplağın ya da malzemenin kalınlığına göre yaparsak omurgayı da parçalamamış oluruz. Sonra e, çapa loçalarını açmıştım. Çapa loçalarının etrafında bir kabarıklık göreceksiniz. Bu kabarıklık aslında e, bakır telden başka bir şey değil. Bildiğimiz bakır tel. Bakır teli size örnek olarak da göstermek istiyorum.
Birçok işimde kullandığım bildiğimiz bakır teli yuvarlak ağızlı karga burunla büküp oraya Japonla yapıştırdım. Ondan sonra kasaralarda mesela kıç kasarada kapı yeri vardı. Bunu daha önce atladık. E, yapıştırmadan önce, güverteyi yapıştırmadan önce yine e, basit bir aletle burayı kestim. Burada çünkü şey vardı, e, posta vardı. Bu posta. Bunun bütün olduğunu düşünün. Burayı kestim. Şurayı testereyle kestim. E, bu üstündeki kaplamadır. E, kestikten sonra dip tarafa, çünkü planda öyle göstermiş, e, bir iç, koridor gibi, kısa bir koridor gibi bir açıklık var. O açıklığın içerisine bir kapı yaptım ve o kapıyı oraya yapıştırdım. Sonra dönelim. E, baş kasarada da bir kapı var. O kapıyı da gerçi planda görünmüyor ama ben bu kapıyı yaptım. Çünkü bu kasaya sonuçta e, içeriye girmek gerekiyor. E, sonra iki tane lumboz açtım. Burada da lumbozları göreceksiniz. İki tane lumboz var. Bu kısım kıç kasaradaki görünüm olduğu gibi plana e, göredir. Kıç kasaradaki bu lumbozları da açtıktan sonra içine üç milimlik e, kuş gözü çaktım. Kuş gözü yerine aslında kuş gözü kullanmak çok doğru değil. E, çok güzel değil ama elimde olan malzeme buydu ve ayrıca sizlere ekstra bir iş çıkartmamak için e, kolayıma geldi ve e, kuş gözlerini kullandım. Ki genelde de e, modelci arkadaşların çoğu kuş gözü kullanırlar. Ama eğer profesyonel çalışıyorsanız kuş gözü yerine e, bakır, e, pirinç borular kullanmamız gerekiyor. Pirinç boruyu kesiyorsunuz ve oraya yapıştırıyorsunuz. Şimdi gelelim kıç kasaranın güverteyi zaten e, birlikte yapıştırmıştık. Ondan sonra e, çeperleri, kenarları, yani yapışma noktalarını e, güzelce sıfırladım. Zımparayla sıfırladım. Sonra macunla o birleşme izini yok ettim. Tekrar temiz bir zımpara çektim. Aynı şekilde iskele tarafına da e, zımparayla sıfırladıktan sonra güverte e, ile bordayı yine macunla güzelce çizgilerini kaybettim, zımparaladım. Kıç kasarayı, kıç kasaranın güvertesini de aynı bu şekilde yaptım. E, sonuçta güzel bir görüntü ortaya çıktı.
Gelelim baş kasaraya. Baş kasaranın da güvertesini yaptım ama ondan önce şurada gördüğünüz bir e, sanki böyle hani eskiden ayak altına tahta falan koyarlardı üşünmesin etmesin diye. E, onun, onun benzeri bir şey ama bunun ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Planda varsa yaparız dedik ve plandaki gibi yedi tane çubuk oraya e, neyden kesti? İşte şu armut kaplamadan kestim. Armut e, bu ızgaranın boyu iki santim, yirmi milimetre. yirmi milimetreyi işaretleyip kestikten sonra bunun eni de dört milimdir. Bu dört milimi üçe böldüm. Sonra küçücük küçücük çubukları buraya Japonla yapıştırıp e, son haline getirdim. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, e, baş kasara ve kıç kasaranın duvarları gri renkte. Yani e, teknenin bordası da gri renkte aslında. E, borda renginde olacak. Bu borda rengini önceden vurdum. Sprey boyadır. Aslında e, astar boya. Yani elimde e, mat gri kalmadığı için e, ben de astar boyayı sanki e, ana renkmiş gibi kullandım. Çok da güzel oldu aslında. O da mat zaten. E, ondan sonra e, bu kasara duvarlarını <clears throat> kağıt bantla maskeledikten sonra güverteyi yeşile boyadım. Ayrıca tabii güverte çizgisinin bu alt tarafları da e, sadece bir sıra olarak bantla işaretledim, e, maskeledim. Şu ortada görmüş olduğunuz beyaz bölge de e, bu beyaz bölge e, geminin ambar kapaklarının, ambarlarının geleceği yer. Onu işaretlemek için e, hani çizerken ederken boyayı bozmayayım diye işte önceden çizmiştim. Sonra maskeleme bandıyla e, maskeledim ve boyasını attım. Bu ortada bulunan boş kısımda önemli değil. Daha fazla maskeleme bandı harcamamak için açıkta kalan kısım kaldı ki zaten ambarlar geldiği zaman orası kapanmış olacak. Şimdi yapacağımız iş nedir? Ee, teknenin başında ve e, bordasında, kıç tarafında şeyler var, e, parampetler var. Bu parampetleri yapacağım ama ondan önce geminin zehirli kısmını, e, yani su hattının altını e, kırmızıya boyamam lazım. E, onun için de önce su hattını çizmemiz lazım. Peki su hattını nasıl çizeceğiz? Şimdi su hattını çizmek için çok basit bir e, aletimiz var. Bunu ben kendim yapmıştım. İşte ortada bir Alüminyum boru. Bu delikli işte yüksekliği ayarlanabilir. Şuraya da kalem takılabilir bir malzeme. Böyle e, istediğim ölçüde geminin etrafından dolaşarak su hattını çiziyorum. Bu e, gemimizin su hattı tabandan, yani dibinden üç santim otuz milim yükseklikte olacak. Bu aparat otuz milimden aşağı, bakayım otuz beşti galiba. Evet, otuz beş milimden aşağıya inmiyor. Öyle bir aparat yapmışım. Bu da tabanının yüksekliğinden kaynaklanıyor. E şimdi onun yerine ne yapacağım? Bu aparatı tepesini çıkarttım. Daha önce başka bir tekne için hazırlamış olduğum başka bir çizgi aletim var. Bu aleti buna yapıştırdığım zaman yüksekliği tam otuz milimetre olarak elde edebiliyorum. Bunu yapacağım. Ondan sonra önce şöyle bir çift taraflı bantla yapıştıralım bakalım. Evet, bu şekilde tekrar kontrol ediyorum. otuz milim. Bunu kenara koyduk. Şimdi şu kullandığım kesme peti tabi üstünde tutkal artıkları falan olduğu için çok temiz bir zemin değil. Bunu kenara koyalım. Şu süngeri de alalım. Burası oldukça pürüzsüz, temiz bir yüzey masanın üstü. Bunu koyduk. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Çok emin olmamakla birlikte artık yapacağım bir şey yok. Ee, bunu şu şekilde yavaşça, çok bastırmadan teknenin etrafında, ha tekne düz olduğu için, altı düz olduğu için sadece üstünden bastırmamız yeterli. Ama altı yuvarlak olan teknelerde gemiyi dengeye almamız lazım. Tekneyi dengeye almamız lazım ki hani çizerken oynarsa eğer bu su hattı istediğimiz gibi dümdüz olmayacak. Bakın şimdi iskele sancak tarafındaki çizgiler birbirini karşıladı. Demek ki Tam istediğimiz gibi bir su hattı çiziyoruz. Evet. Tamamdır. Biraz şöyle alırsak geri kalanı. Evet arkadaşlar, işte su hattı çizilmiş durumda. Şurası biraz silik kalmış. Bantla maskeleme yaparken hata yapmayalım. Şimdi oldu. Evet. Çizgimiz tamam. Sıra geldi maskelemeye. Maskelemede e, maskeleme bandının, yani kağıt bandının altından sızıntı olmasın diye e, daha hassas bir bant kullanıyorum. O bantı daha önce anlatmıştım sanırım, göstermiştim. Bu Tarabya'nın yapımında elastiki bir banttır bu. İyi yapışır, iz bırakmaz, sökerken size zorluk çıkartmaz. O yüzden bunu kullanmayı kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi tekrar süngerimizi alıyoruz ki teknenin altına zarar vermeyelim. Şimdi şuradan başlayalım. Çizginin üstünden gideceğiz. Çünkü geminin zehirlisini atacağız. Valla bazen çizgiyi çift görüyorum. Gözümde mercek olmasına rağmen bir noktadan sonra insan yoruluyor tabii. Göz de yoruluyor. Allah'tan işte bu bant çok kaliteli, iyi bir malzeme. Tekrar tekrar söküp yapıştırabiliyorsunuz. Kağıt bant eğer hani bu boyacıların, badanacıların kullandığı bant ise eğer yandınız demektir. Çünkü yapıştırdığınız yerden sökerken alttaki boyayı, macunu bile sökebiliyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Bunu kullanmadan önce bildiğimiz beyaz şeffaf bant kullanıyordum ama o da çok riskli. Bir kere şeffaf olduğu için maskeleme yaparken çok rahat hata yaptırabiliyor size. Gerçekten çizginin altından mı yoksa üstünden mi çizdiniz, çektiniz belli olmuyor. O yüzden bantı söktükten sonra tekrar rötuşlar yapmaya ihtiyaç duyabiliyorsunuz.
Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum sen de seviyorsun. Anladım, çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin, beyaz ve ince. Eziliyorum
Evet. Gemide simetri çok önemlidir. İşte bu çizgiyi çekerken de sık sık kontrol edin yapıştırırken maskeleme bandınızı. Gerçekten simetri simetrik olarak gidiyor mu? Görün. Evet. Bakıyorum gayet güzel gidiyor. Şimdi gelelim kıç tarafa. Kıç taraf her zaman biraz sizi zorlar çünkü e, yuvarlak gidiyor. Yuvarlak gittiği için bantı çekmeniz de sizi biraz zorlayabilir. Ama bu bant elastiki olduğu için istediğiniz şekilde döndürebiliyorsunuz. Çok keskin dönüşler olmamak kaydıyla. İşte böyle. Bu dümeni bağlayacağımız çıkıntıyı yerine yapıştırmadan önce Ee, şuradan bir delik açıyoruz arkadaşlar. O delik ne için? Dümeni, pimini oraya geçirebilmek için. Kendine güvenen, elime hakimim diyen bunu oraya yapıştırdıktan sonra da delebilir. Ama fazla basınç uygularsanız delerken bu sefer
Hiç usanmadan
kırabilirsiniz.
diyorlar kül olmaz ateş yanmadan.
Şunu tam oturtturamadık. Şimdi oldu. Evet. Şimdi oldu. Benim bantım da azalmış. Muhtemelen bu gemiden sonra yeniden bant alacağız. Evet.
Temizlik doğasında var.
Güzel oldu. Buraya baktım. Burası da iyi. Hatta şurada. Bir daha bir kaldıralım bunu. Evet.
Peynirin alası rezine. Doğruluk peynirden rezine. Peynirin alası. Reklam.
Şimdi oldu. Geriye geminin üstünü maskelemek kaldı ama e, benim de bugünlük vaktim doldu. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Beni takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.